Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ali ile beraber Roblox oynuyoruz ve Roblox'ta üç iki bir oynayacağız.
Arkadaşlar. Evet.
Evet, oyunun ismi bu. Yani bu roketlerle iş yapacağız.
Doğrudur.
Evet arkadaşlar, e, ben noob'um, Ali ve e, Ali ise pro, yani noob, noob, yani pro versus noob yapacağız.
Gördüğünüz gibi. Bu kadar da çok konuşma ya. Dilin uyuşuyor.
Sen asıl öyle konuşma. Öyle boş boş konuşuyorsun. Konuştukça batıyorsun kardeşim.
Koştukça batan sensin, fakir olmuşsun da yüzün gülmemiş. Ha ha ha.
Ne yapayım? Neyse. Daha fazla vakit şey yapmadan.
Hadi. Benim yakıtım vardı ya ama ben uçmuştum sanırım. Aa, varmış baya.
Evet arkadaşlar, ben de oyuna eskiden çok proydum.
Hala baya varmış. Baya varmış. Bin falan var. Gelişmen lazım bu oyunda. Benim eski hesabımda mesela bunun e, mavisi vardı. Siz bilmezsiniz ama Aziz size gösterir birazdan.
Evet arkadaşlar.
Gösterirse eğer.
Sırt çantası doldu diyor yani.
İkisi ayı gibi hiç dolmuyor. Ye, ye bitmiyor. Bana yemek ver, bana yemek ver diyor.
Evet, iki kere bastığın zaman iki üst üste üste şey yapıyoruz.
Benimkisi üç taraftan birden alıyor. Daha hızlı alıyor.
Yakıtı ekledim. Bu burası ziyaretçi mağaza, yani sırt çantası.
Buradan sırt çantası alabiliyorsunuz. Ben de şu takılı. Şu an ben tele Aziz. Heh, bu.
Ali de şu an bu takılı. yedi yüz elli taşıyor. Bu tabii binlik. Neyse hadi daha fazla vakit aldırmayalım.
Sırt çantası doldu. Hoppala. Yakıtı yükle. Oy. Oy yakıtıma bak. Oy oy. Vallahi.
Eklemedim ondan. on beş, on sekiz ve yirmi oldu hemen. Ana. Burası mıydı lan benim? Yok, orasıymış.
Hoppala.
Onun da iş.
Hasan'ın uçağına vur.
Kanka bunda uç e, ışınlanma vardı ya.
Ne ışınlanması?
Batu abi. Kendi evine ışınlanma vardı.
Evet, ışınlanabiliyorsun.
Tahta roket ışınlanma.
Işınlanmak pada bas. Işınlanmak pada bas, direkt ışınlanıyorsun.
Tamam tamam öğren. Unutmuşum ben de arkadaşlar birazcık fazla oynamaya oynamaya.
Biraz daha kasacağım ben ya. Bana sekiz yüz sekiz bin bile yeter.
Aha. Sen tabii bayağı uçacaksın. Hani coşacaksın yani.
Bayağı uçmam gerek benim. Reset yerine kadar uçmam gerek. Reset yeri son yer zaten.
Evet Ali'cim, senin yakına geçeceğim.
Niye? Senin o dandik şeyinle mi?
Geç.
Öy, midem bulandı şimdi. Senden uzaklaşayım da midem daha da çok bulanmasın.
Bekle sen. Ama benden de seninkisinden de midem bulanmasın kardeşim. Git buradan vallahi billahi.
İğrenç şu kulaklarınla bana seslenmeyi bırak.
Yemin ederim. Uçacağım ben ya resmen. Senden uzak durmak için iğreniyorum.
Ben de senden uzak durmak için uzaya uçmak istiyorum.
Ben de aynı şekilde senden iğreniyorum.
O, o yalnız bayağı yaptım ben.
Oh, şurada gelişiyorum vallahi billahi.
üç bin oha.
Evet arkadaşlar, siz de burada abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmamayı unutmayın.
Evet, Ali'nin dediği de var.
<laughs> Şaka yapıyoruz arkadaşlar.
Biraz iğrenme taklidimiz var.
Herkes abone olup like atmayı unutmasın bu videoya.
Evet arkadaşlar, çok görünüm olursa helal diyeceğim. yüz yaptım.
Her like bir dua demektir.
Evet arkadaşlar, her like bir dua.
Bu.
Aa, korkutmaya çalışma. Hey, git lan buradan.
Hey sen git lan, on bin mesafe önümdesin. Git, iğreniyorum senden.
Ee, sana da bakmayı tercih edemem. Ve şu
Rokete uç.
tamamdır. yüz yirmi
Rokete ışınlan.
yok. Tıklama lan benim telefonuma.
Sana ne?
Allah.
Vık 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 vık. Arkamdan zor zor alevler çıkıyor.
Bekle sen bekle. Geçeceğim seni.
Aynen, kesin geçersin. O fakir elin ellerinle mi? Ee.
yüz kırk, yüz altmış, iki yüz altmış.
iki yüz mü? Ay, ben bin yaptım oğlum. dört bin yaptım. O ne kelimesi? Ben hayatımda öyle iğrenç bir kelime görmedim. Ay.
Ben de sana hiç bayılmıyordum zaten.
S- s- Lan ne diyor bu oyun? Tövbe tövbe. Sıçır oldu diyor. Ben beş binde gideceğim ya. Ya da yok, sekiz bin yapayım gideyim.
Hiçbir yere de gitme zaten.
Reset yerine kadar gitmem gerek ben. Adamlar on bin mi ne yaparak gidiyorlardı da. Ee, bana sekiz bin yeter. Gerekirse on bin yaparım.
Işından son bir kez daha yaptım mı yeter. Oo.
Benim robotlarım var, senin de var mı? Fakir. Benim mekanıma adımını atarsan Allah'a kavuşursun.
sekiz. Tamam. Şimdi
Gülmemek için kendimi zor <coughs> tutuyorum. Oğlum arı sanki benim uçağımı yiyecek gibi gözüküyor. Bulut da oradan gülüyor. Sanki annesi gibi oradan gülüyor. Arılar da onu yemek için koşuyor. Ne oğlum, basıyorum, niye gidiyor?
Gidiyorsa gitsin.
Buraya tahta ışından gidebilirsin.
Zaten gidebilirim. Zaten ben de biliyorum.
Oğlum eskiden ben eski görmüştüm ben. Sen bilmezsin. Bayağı eskidendi. Çok eskidendi.
Hmm, oh geçtim valla.
Eskiden Aziz. Buraların full her yeri ezip geçmiştik. Yok etmiştik her yeri. Sonrasında ne oldu biliyor musun? Gözümün önünde hepsi böyle şey oldu. Ee, ne nasıl diyeyim? Böyle direkt yukarı kalktı. Eskiden tabii öyleydi. Eskiden öyle çalışıyordu. Şimdi ise bir tane blok yok olduğunda tekrar çıkıyor. Eskiden hiç çıkmıyordu. Bir daha yok olduğunda hiç çıkmıyordu.
Aha.
Heh, sen oraya mı çıkabildin? Ben uzaylara çıkmış adamım. Sen o roketle uzaya mı çıkacaksın? Ha ha ha.
Bana ne?
O roketle çok mu yukarı çık uzaya çıkarsın? Fıçıyı doldur.
Allah billahi de köşeye döndük.
sekiz bin yapmam gerekiyor son. beş bin yapsam beş, beş yüz yapsam bile yeter bana.
Hmm, sırt çantası alsam iyi olur. Ya da vazgeçtim.
Tamamdır, ben gidiyorum.
Senin o buradan şeyini görebiliyorum. Aziz. Oo, senin uçağın nerelerde ya? Çok azmış ya. Hayatımda bu kadar kötü bir uçak görmedim. Benimkisi ta nerelere çıkıyor. Oksijen alamıyorum.
Hmm. Birazcık da uçalım.
Birazcık daha uçalım. Birazcık daha uçalım. O sırada annen gelir seni döver.
Hayır seni der.
Oğlum. Ay gidebiliyor. Oha, ilk defa bayağıdır geçemiyordum şu arı bölümünü. Ama ben orayı şey yapmıştım ya. Oraya gitmiştim. Bir yukarı daha gitmeliyim. İnşallah gidebiliriz. Lan ne oluyor? Hadi inşallah çıkarız.
Geçerdi seni. İnşallah öyle bir şey olmaz.
Hiç çıkamamıştım buraya. Hatırladığım kadarıyla hiç çıkamamıştım buraya. Bu, bu hangi yer lan? Bu hangi... Neyse boşver. Aa, ben burayı bak yapmamıştım. Bir yukarıda çıkamam ya. İmkanı yok. Galaksiye geldik. Uzay, uzaya gittik. Uzaydan çıktık. Galaksiye geldik lan resmen.
Hmm.
Hadi ne olur. Ne olur.
on beş, on altı.
Ne olur yetişelim.
Evet arkadaşlar. En fazla geliştirdiğimiz bu kadardı. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar. Bambaşka yerlere gittim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese Allah'a emanet. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Üçüncü defa söyleyeyim, ne olur ne olur.
İkinci video sonuna da e, şey yaparsak iyi olur. Eğer e, abone olup da like attığınız zaman, eğer on like ya da on beş ya on yo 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 beş on on beş like gelirse videonun ikinci videosunu atabiliriz.
beş like. beş veya on.
Ve bye bye.